Merhaba, bugün Tolga abinin yanındayız. Tolga abi Biyogaz'ın genel müdürü. Ofis Yem'in şu an çiftliğindeyiz. Gübre helezonu kurumunu tamamladık. Arabamızı doldurduk. Yaklaşık on iki ile on beş dakika arasında. Kaç tondu Tolga abi bu kamyon?
Şu an yirmi beş tonu on beş dakikada doldurduk.
yirmi beş tonu on beş dakikada doldurduk.
Herhangi bir sıkıntı da yok. Gayet güzel bir çekiş yaptı.
Çubuk Akkuzulu Ofis Yem'in çiftliğindeyiz. Kendi çiftliğinde. Tolga abi makineden bir bahsedersen memnuniyetinden, eksiğinden, şeyinden bir bilgi verirsen.
Ama hani biz normalde hep yirmi yedilik helezon kullanıyoruz. Yani German İş'ten de memnunuz bu konuda.
yirmi geçe.
Hemen hemen şu an on beş tane yerde German İş'in televizyonlarını kullanıyoruz.
Bu civarda, Akkuzulu civarında.
Yani hiçbir sıkıntı yaşamadık. Gayet güzel bir çekişi var. Memnunuz yani. Herhangi bir problemimiz yok.
Tavsiye edersiniz yani izleyenlere.
İlla ki. Yani biyogazlarda gübre tesislerini kullananlara tavsiye ederiz.
Çok teşekkür ediyorum Tolga abi.
Biz teşekkür ederiz. Elinize sağlık.